Hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Nasıl gidiyor gençlerimizin festivali? Bak bunu sizin için yapıyoruz. Biliyorsunuz değil mi? E çünkü sizi çok seviyoruz. Memnun muyuz? Dün başladı. Cumhuriyet Bayramı'na kadar devam edecek. Bizim en büyük bayramımız Cumhuriyet Bayramı. Bir kez daha Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü analım mı? Şimdi ben hep diyorum ya, Mersin Mustafa Kemal'in kenti, Cumhuriyet kenti, gençlerin kenti, geleceğin kenti, uygar dünyanın kenti. Boşuna demiyorum. Siz varsınız diye bunu söylüyorum. Siz gelecek için ışık saçıyorsunuz. Işık, sizleri seviyorum. Sizler bizim geleceğimizsiniz, umudumuz, her şeyimizsiniz. Sizler değerlisiniz, sizler önemlisiniz. Kendinizi iyi hissedin. Sizleri seviyoruz, kalben seviyoruz. Bu konserler devam etsin mi, festivaller? Şimdi nasıl yapacağız? Eleştiriyorlar bizi. Bu Cumhuriyet Halk Partili belediyeler konserden, festivalden başka bir şey yapmıyor diyorlar. Kafa bu kafa. Bu başka kafa. Dedik ya iki bin on dokuzda geldik. Kafalar değişti. Ne çok şey değişti. Yahu sadece siz bir şehre yol yaparak, altyapı yaparak, ağaç ekerek, sinekle mücadele ederek belediyecilik yaptığınızı mı zannediyorsunuz? Güzel ruhlar inşa edeceksiniz. Mutlu insanlar inşa edeceksiniz. Sadece belediyecilik bunlar değil. Okul nasıl gidiyor okul?
Bugün siyaset yapmıyoruz. Sadece ufak bir gönderme yaptık. Anla, anlaşılmıştır. Şimdi burada siyaset yapma zamanı değil. Biraz sonra benim de çok sevdiğim, çok takdir ettiğim ve dinlediğim Teoman sahne alacak. Gerçekten çok takdire şayan bir sanatçımız sizlerle beraber olacak. Sizleri Mersin'de, Mustafa Kemal'in kentinde burada buluşturacağız. Hoş vakit geçirmenizi diliyorum. Mersin'den memnun muyuz? Üniversite öğrencileri var değil mi dışarıdan gelen? Mersin'in bir evet desin duyayım onları. E çok sayıda. Boşuna demiyoruz on numara öğrenci kenti Mersin. Buradan çağrı yapalım mı Türkiye'ye? Gençler, üniversite hayali kuran gençler Mersin'e gelin. Mersin'den daha güzel bir şehir bulamazsınız. Açmış kollarını Türkiye'nin her yerinden, Anadolu'nun dört bir yanından gençlerimizi bekliyoruz. Gelin burada üniversitede üniversite eğitimini alın. Bakın göreceksiniz ki Mersin'de her şey farklı. Mersin'in küçük bir Türkiye, Anadolu mozaiği, bütün kültürlerin, bütün renklerin, bütün anlayışların bir potada eridiği bir renk cümbüşü göreceksiniz. Barış göreceksiniz, kardeşlik göreceksiniz, sevgi göreceksiniz, saygı göreceksiniz Mersin'de. Herkesi davet ediyoruz. Aranızda savaş isteyen var mı? Kavga isteyen var mı? Nefret dili duymak isteyen var mı? Biz hepimiz barış istiyoruz. Dünya barışı istiyoruz. Kardeşlik istiyoruz. Bir arada yaşamak istiyoruz. İnadına, kardeşçesine yaşamak istiyoruz. Bunları söylemekten utanmayın, hiç çekinmeyin. Haykırın. Duymayan kulaklar duysun, görmeyen gözler görsün. Sizin hassas duygular üzerinden, hassas duygularınız üzerinden siyaset devşirmek isteyen o kulaklar duysun, onu istiyoruz. Ben ne yapabilirim? Bağırın, içinizden geldiği gibi bağırın. İstediğiniz gibi bağırın.
Şimdi size birkaç soru soracağım. Sonra da iyi akşamlar dileyip sizleri Teoman'la baş başa bırakacağım. Mersin'de genç olmaktan memnun muyuz? Bakın samimi cevap istiyorum. Mersin'de öğrenci olmaktan mutlu muyuz? Peki böyle bir belediyeniz, böyle bir belediye başkanınız var. Memnun musunuz? Okuma salonlarını kullanıyoruz değil mi? Üniversite öğrencilerine sesleniyorum. Üç çeşit yemeği üniversite kapısından, mahalle mutfaklarından ediniyorsunuz. Çamaşırlarınızı bizim çamaşır kafelerde yıkayabilirsiniz. Toplu taşımadan memnun muyuz limonlardan? Güzel. Size bir müjdem var. Biliyorsunuz o otobüsler çevre dostu. Şimdi önümüzdeki hafta yeni bir yeniliği, ilk kez yine Mersin'de elektrikli otobüsleri devreye alıyoruz. Gelecek cuma günü caddelerimizde şöyle bir tur atacaklar. Ondan sonra artık elektrikli otobüslerimiz devreye girecek. Amacımız metronuzu, tramvayınızı bir an önce yapmak. Bir an önce yapmak. Önümüzde engeller var. Aşacağız. Bir bir aşacağız. Hepsini yapacağız. Kültürel, sanatsal faaliyetleri takip edin. Her cumartesi günü burada sokak şarkıcılarına marina önünde konser vermeleri için bir alan açtık, bir imkan. Akustik sahne. Her cumartesi günü gidin orada hoşça vakitler geçirin. Tiyatrolarımızı takip edin. Belediyemizin sizin üzerine kurguladığı bütün projeleri takip edin. Hizmetlerden yararlanın. Bakın bir kez daha uyarmak istiyorum. Vatandaşlarımı bu konuda uyarıyorum. Siz gençlerimizi de uyarmak istiyorum. Hiç bu siyasilerin afralarına, tafralarına, babalarının malı gibi sanki bir şeyi size dağıttıklarına ya da himmet olarak, yardım olarak sunmalarına izin vermeyin. Bu harcadığımız para kimin parası? Sizin paranız, babanızın, annenizin ödediği vergiden bize gelen paralar. Sizin paranız, sizin paranız. Onun için bu hizmetler size helaldir. Size helaldir. Biz bunu yapmakla mükellefiz. Son söz. yirmi dokuz Ekim'de de yine ben burada olacağım. En büyük bayramımızı burada birlikte geçirmek istiyoruz. Yine o gün Türkiye'nin yetiştirdiği önemli, değerli bir sanatçımız var. Selda Bağcan. Burada çok güzel bir konser olacak. Bakın bugün Teoman.
Bu beş gün dün başlayan bu festival günlerini en iyi şekilde değerlendirin. Her zaman ders, her zaman iş insanı bunaltır. Zaman zaman mola verin, ara verin, kendinize vakit ayırın. Bu bir tavsiyedir. Bu bir büyük tavsiyedir. Bu bir başkan tavsiyesidir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu olun. Huzurlu olun. Allah'a ısmarladık.
Gençlerin başkanı Vahap Seçer. Çok kuvvetli bir alkış gelsin başkanımıza.